Razı olsun. Kaza namazını kılmak aynen namaz gibi olmaz. Bununla beraber ne diyoruz? Namazın kazası olmaz. Geçen geçmiştir yani. Hep söylemeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Namaz bir borç değildir. Namaz, Allah'ın kulunu huzura davetidir. Davet edince ne yapar? Davet edince onun gönlüne tecelli eder. Rahmetiyle tecelli eder, muhabbetiyle tecelli eder, ikramlarıyla tecelli eder, affıyla, mağfiretiyle tecelli eder, güzelliğiyle tecelli ediyor onun gönlüne. Günde beş vakit huzura çıkıp bu tecelliyi alıp onunla dirilmesi gerekir. Dirilmesi gerekir ki o güzellik onda tecelli etsin. O onu her türlü aşırılıktan korusun. Namaz sizi her türlü aşırılıktan alıkoyar dedi. Sınırı aşmaktan alıkoyar. Allah'ın hudutları, sınırları içinde durmuş oluyorsun. Allah'a kul olarak mülkünde durmuş oluyorsun, onun huzurunda durmuş oluyorsun. Öyle ki huzurunda durduğun için her an onunla beraber olmuş olursun. İhsan mertebesi budur zaten. Rabbinin huzurunda olduğunu tatmaktır, yaşamaktır, bilmektir, iman etmektir. Rabbinin huzurunda olduğuna şahit olup şehadet etmektir. Böyle bir imana sahip olmaktır. Bu bunun içindir. Yoksa böyle eğilip kalkacağız, namaz kıldık, tamam. Yok öyle. Geçen geçmiştir, namazın kazası yoktur. Ha, kaza yoktur deyince, kaza kılmayın demiyoruz. İstediğin kadar kılabilirsin. Ama bunu o vaktindeki farzın yerine koyamazsın. Sadece ne olmuş olur? Tevbe etmiş olur, istiğfar etmiş olur, Rabbinin huzurunda durmuş olursun. Onun için böyle namazı kıldım yani kaza ettim, o da onun gibidir denmez. Böyle bir şey olmaz. Çünkü öyle buyurmuştur Resulullah Efendimiz, namazı ayakta kılamadığınızda oturarak kılın, oturarak kılamadığınız yatarak kılın, başınızla kılın, olmadı gözünüzle kılın. Su bulamadınız teyemmüm yapın. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Yani hiç açık kapı yok. Yap, yapacaksın dedi yani. Yapma sonra söyle ben kaza edeyim, namazın kazası olmaz. Hele vakit namazının yerini hiç almaz, hiç alakası yok. Örnek olarak söylüyoruz. Yani bir insan on gün yemek yemesin, sonra getirin önüne on günlük yemeği koyun, hadi ye deyin. Yiyebiliyor mu? Hayır. Yiyebildiği kadar. Bir gün yiyebilir. Namazı da beş gün manevi olarak gıdanı alman gerekiyor. Huzura çıkıp gıdanı alman gerekiyor. Yani on gün huzura çıkmadan hepsini birden kaza edeyim. Birden kaza edemezsin. Böyle bir şey olmaz. Ne kadar yiyebiliyorsan yine o kadar yiyorsun.
Bu kadar alabiliyorsun.
Efendim, meşguliyetten dolayı şey geçerse nasıl yapmak lazım efendim? Diyelim öğlen vaktinde meşguliyetten dolayı yetiştiremedik.
Tabii. Elbette ki Resulullah Efendimiz onun da yolunu göstermiştir. Bu durumda namazları cem etmesi gerekir. Öğleyle ikindiyi, akşamla yatsıyı cem etmesi gerekir. Diyelim ki sabah namazına kalkamadı. Resulullah Efendimiz yine buyurdu. Uyandığınızda sünnetiyle beraber namazınızı kılın. Uyku, uykuda kalmış. Size Allah'ın ikramıdır. Farz et ki bir gün boyunca kılamadı. Akşam olduğunda sadece bu bir gün için geçerlidir. Hepsini üst üste kılması gerekir. Ya da üç vakit kılamadı. Evet, sırayla üç vakti kılması gerekir. Bu mecbur kalınca, yani mazereti olunca, imkanı olmayınca. Ama öyle ki imkan şeyini de kapatıyor. Evet. Namazını bu arada cem edebilir. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler dedi. Ama oruç için öyle buyurmadı. Hastaysanız, yolcuysanız, tutamadınızsa sonra sayıyı tamamlayın dedi. Ama namazın sayısını tamamlayamıyorsun. Mutlaka vaktinde, zamanında kılmaya çalışman gerekir. Kılman gerekir. Kardeşimize selam olsun.
Efendim Malatya'dan İrfan Bey, efendim iyi akşamlar. Sırrın sırrı, kanatın kanatı, sabrın sabrı manasını ikram eder misin? İyi